Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte bir bilgilendirici video daha çekeceğiz. Arkadaşlar, şimdiki bilgilendirici videomuz Ali Kuşçu ile ilgili. Karşınızda duran kişi Ali Kuşçu. İstiyorsanız başlayalım. Ali Kuşçu, astronom. Ali Kuşçu asıl adı Ali bin Muhammed, Timur İmparatorluğu ve Osmanlı İmparatorluğu'nda bir astronom, matematikçi ve dil bilimcidir. Doğum tarihi 1403. Semerkant, Özbekistan. Ölüm tarihi ve yeri 16 Aralık 1474, İstanbul Eyaleti. Defnedildiği yer Eyüp Sultan Camii, İstanbul. Çocuklar yani çocukları Mehmet Bey. Arkadaşlar, bugünlük bilgilendirici videomuzdan bu kadar. Yani benden bu kadar. Daha fazla bilgilendirici video gelmesini istiyorsanız like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Abone olursanız çok mutlu olurum. Yorumlara bildiğiniz bizden ya da bildiğiniz yabancı bir bilimci varsa yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bu arada like ve abone olmayı unutmayın.